Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oruç dışında bir video çekeceğim ve paylaşacağız. Çünkü artık yeter. <laughs> Çok fazla bu konuyla alakalı video çektim, paylaştım. Artık birazcık her şeyden biraz kanalıma geri dönmek <laughs> istiyorum. Herkese merhaba, hoş geldiniz. İlk kez kanalıma geliyorsanız merhaba, benim adım Nurhilal. Daha önce geldiyseniz tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle başlıktan da okuyabileceğiniz üzere bir peruk videosu çekeceğiz. Yay! Kendime butiğimden bir peruk aldım arkadaşlar. Bir tül peruk aldım. Rengi bu şekilde rose gold. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Böyle pembeli, platinli falan böyle arasında bir renk. Sentetik bir peruk tabii ki de. Yani benim gerçek saçı <laughs> almaya yetecek kadar ne yazık ki param yok. Ama belki bir gün o da olur. Kim bilir. İlk olarak bugün bu peruğu takmakla başlayacağız. O yüzden biraz daha geniş açıdan aldım kendimi. Çünkü peruğun tül kısmını kesme falan yapacağız. Oralarda zaten yakınlaştıracağım sizi. Peruğu daha gerçekçi nasıl kullanabiliriz, neler yapıyoruz, ben neler yapıyorum, size bunları göstereceğim. Bu şekilde bir video olacak. Eğer ki bunları merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Şimdi ilk olarak saçımdaki topuzumu aşağı indirmekle başlayacağım. Perukla alakalı söylemek istediğim en önemli şeylerden birinci sırada bu geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Lütfen ama lütfen peruklarınızı takarken kafanızın aha da burasında bir topuz yapmayın. Şu an benim kafamda olduğu gibi. Hatta size birkaç tane tips and tricks, yani böyle ne denir, birkaç ipucu vereceğim. Tavsiyem, bakın saçınızda şöyle bir boşluğun gözükebileceği şekilde saçınızı aşağıya alıp daha sonrasında küçük bir örgü yapmak. Hatta iki tane de yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Benim çok fazla saçım yok görebileceğiniz gibi. Ve kısa saçlarım var. Zaten saçınız eğer uzunsa bunu mecburen hani örmeniz gerekiyor. Örmezseniz hiçbir şekilde o saç sığmaz. İmkanı yok. Ve böyle ikiye hatta üçe ayırıp küçük küçük örmeniz lazım. Önce saçımı ben örmekle başlayacağım hızlı bir şekilde. Yani nasıl gözüktüğünün çok bir önemi yok, dürüst olmak gerekirse. Ben bu şekilde kalın bir tane örgü yaptım. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey var. İki farklı bone var. Bir böyle boneler var. Bir de file boneler var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Bir de böyle file şeklinde olan boneler var. Bunun iki tarafı da açık. Bu bayağı bildiğiniz bone yani hani. Ben bununla bugün takacağım. Çünkü bunu ben çok fazla kullanmıyorum zaten. Bence bu daha güzel. Şimdi ilk olarak <laughs> bu şekilde takıyoruz arkadaşlar bonemizi. Şaka tabii, böyle takmıyoruz. Sonra şu ördüğüm saçı şu şekilde koyup saçımı böyle hani kafamla olabildiğince bütünleştirmeye çalışıyorum. Size bir şey söyleyeceğim. Benim elimde şu anda şu şekilde bir tane şey var. Bu saç spreyi. Bir tane de saçım için kullandığım bir diş fırçam var bu şekilde. Bunları niye aldım ona geleceğim. Şimdi şu ön kısımda, hatta sizi biraz yakınlaştırayım. Niye aldık bunu? Şimdi günlük olarak peruk kullanacaksanız kendi saçınızın içinden çıkmasını istemiyorsunuzdur doğal olarak. O yüzden önce kendi saçlarımızı birazcık sabitleyeceğim. Önce bu işlemi güzelce yapacağım.
Benim için peruklar yağlı saç günlerinin kurtarıcısı bu arada. Gerçekten benim gibi her gün yağlanan <laughs> saçlarınız varsa bir numaralar bu konuda söyleyebilirim bunu rahatlıkla. Yani şu anda yaptığımız şey şu ön saç çizgisini mükemmel bir şekilde arkaya yapıştırıyorum. Sonra çok azıcık üstüne sıkıyorum ve tekrar son kez geçiyorum. Bu arada dediğim gibi bu video özellikle günlük kullanacak olanlar için 10-15 dakikada hazırlanma. Çünkü tül perukta tülü bir kere kesiyorsunuz. Sonrasında bu işlemi yapmak cidden şu saçı topla işte spreyle 10 dakika sürüyor sürmüyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunu böyle çekiyorum. Geriye doğru çekerek şey yapıyorum ki bozulmasın. Evet, saçımı yerleştirdim içeri. Bonem hazır. Şuralarda görebileceğiniz üzere şu an saçım neredeyse. Ya benim şurada bir çok küçücük bir önde saçım olduğu için buraları çok geri alamıyorum. Çünkü burayı geri aldığım zaman yani şey yapmanız gerekiyor onun için. Boneyi teninize yapıştırmanız gerekiyor. O video, onunla alakalı da bir video gelecek bu arada. Uzun süreli peruk kullanmak isteyenler için böyle peruğu takayım, yapıştırayım, 3-4 gün çıkarmayayım. Yani sentetik peruklarda 3-4 gün oluyor da gerçek saç ve tam tül peruklar oluyor. Onları mesela 1-2 haftaya kadar çıkarmadan kullanabiliyorsunuz. Onunla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi saçın arkası şu anda bizim için çok önemli değil. Ön kısmı çünkü hallettikten sonra arkada saç olacağı için zaten çok sallamayacağız orayı. Şimdi geliyorum. Tül kısmı burada ön tarafta. Peruğumu şapka takar gibi takacağım. Arkasında kopyaları falan benim için ayarlanmış durumda. O yüzden ön kısmını tutuyorum. Bakın şu şekilde tutuyorum. Şapka takar gibi. Ön kısmı nerenize gelecekse orada duruyor. Hoppa. Evet. Bunu yaparken boneniz kayabilir. Bu arada bilginiz olsun. Yapıştırmadığınız için boneyi. Yapıştırmak zorunda değilsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bone azıcık geriye kaysa çok önemli değil. İyice yerleştirelim. İçindeki tarakları yerleştirmeniz gerekiyor. Ben tarakları dürüstçe söyleyeyim. File bone takmadığım sürece tarakları kullanmıyorum bile. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki o bone oradan gözüküyor. Geleceğiz sırayla. Yavaş yavaş. Önce şu bir tülden kurtulalım. Şimdi benim bir tane şeyim var şöyle kocaman. Çünkü bu saç çok yoğun olduğu için bunu şu şekilde tutturacağız. Bunu kafamıza göre ayarlayacağız falan çünkü bayağı işi var. İlk kullanımda tül peruklar ilk seferde yani uğraşacağınız kadar uğraşıyorsunuz, sonrasında tak çık, o kadar kolay. Ben biraz böyle yan döneceğim çünkü aynaya bakmam lazım. Şimdi geldik tülü kesme aşamasına. Burada size tavsiyem bir anda bir yandan girip hemen direkt kesmeyin. Yavaş yavaş ortadan başlayın. Bakın. Ve böyle aşırı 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 yakından kesmeyin ilk keserken fazlalığı.
Evet. Şimdi şu an tabii kamerada birazcık daha şey gözüküyor. Sizi biraz daha tüle yaklaştıracağım ki tam olarak nasıl gözüktüğünü görün. Bu arada bu kadar çok parlamıyor ha gerçekte yani. Niye bu kamerada bu kadar parlıyor ben anlamadım. Şu an böyle şey bir parlaması var. Sağlıklı saç parlaması var perukta sadece. O kadar. Şimdi siz şöyle biraz döndürüp yakınlaştırayım. Evet, daha da yakınlaştık. Tabii ben buradan böyle kesemiyorum. Bu taraftan başlayacağım. Bir de biraz daha küçük bir makasınız varsa çok daha iyi olur. Evet, gördüğünüz üzere şurası kalkık duruyor. Yani doğal olarak. Düzgün kesmedim. Bir de biraz yamuk galiba taktım peruğu. Evet, şöyle göstereyim. Tabii tülü kesince bir tık daha saça benzedi. Şu önde bir tane çok komik kalmış. Orayı keseceğim. Şimdi tülün detaylı keserken dediğim gibi küçük bir makasa ihtiyacınız var. Böyle küçük küçük pıt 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 kesmeniz gerekiyor. Şimdi küçük bir makas bulup bunu kafamdan çıkaracağım. Bu arada kafamdayken çünkü şu kenarlarını rahat bir şekilde kesemiyorum. Oraları keserken elimde olacak, size göstererek keseceğim. Evet, şimdi ilk olarak şu köşeden başlıyorum. Küçük bir adet makasım var. Şöyle bayağı küçük hatta. Hatta şöyle bir şey yapacağım şimdi. Peruğu Natalie'ye sabitleyeceğiz. Bunun için de çift taraflı bant kullanacağım. Evet, bantımı kafasına koydum Natalie'nin. Şimdi peruğu geçiriyorum. Birazcık bastıracağım. Kendi kafamıza da böyle yapıştıracağız bu arada. Çift taraflı bant ile. Evet. Gördüğünüz üzere en azından arka kısmı sabitlendiği için. Evet, şimdi Natalie'nin üzerinden kesme işlemini yapabiliriz. Dediğim gibi bayağı detay çalışıyoruz. Olabildiğince saçlardan uzak duruyorum. Burada saçlardan kesebilirsiniz de, hani kendi başınıza göre ayarlamak isterseniz saçtan gidip gitmemesinin hiçbir önemi yok. Gördüğünüz üzere saçın yönünü değiştirmek istediğim zaman yapıştırılmış tarafta bant kalkmıyor. Böyle aşırı çekmem lazım, yani bayağı bildiğiniz kuvvet uygulamam lazım. Şimdi bu çift taraflı bant çok önemli bir şey peruk işinde, tül peruk işinde özellikle. Çünkü siz de kendinize takarken çift taraflı bantla taktığınız zaman çok daha doğal gözükecek. Ben normalde bu arada hiç bunu kullanmıyorum. Direkt koltuğun kenarına iğneyle peruğu sabitliyorum çünkü o çok daha kolay bence.
Böylece tülün, yani şu plastikle bile ne kadar bütünleştiğini görebilirim istiyorum. Evet, geri kalan şeyleri kendi başımızda yapacağız. Şöyle yakından size göstermek istiyorum. Görebileceğiniz üzere her yönü de ayrılıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Gayet rahatlıkla. Şimdi ben insan kafasında <laughs> bunu bu kadar geniş şeritlerle yapmıyorum olarak onu söylemek isterim. Neden yapmıyorum? Çünkü bu bantlar parlıyor. Küçük küçük, bu birazcık uğraştırıyor burası, üzgünüm ama. Şöyle çok küçük küçük ama aralıklı, tabii çok <laughs> aşağı oldu bu. Bonenizle aynı hizada düşünün. Yani boneye değecek bir kısmı. Şöyle. Buraya bir tane yapıştırdım. Parlamasından ziyade kıvrılıyor. Ben ondan nefret ediyorum. O yüzden boneniz ne kadar geride olursa o kadar iyi dememin sebebi o. Çünkü birazcık daha aşağıya getiriyoruz saç çizgimizi bu yöntemle. Olabildiğince tabii bantları aynı kalınlıkta kesmeye çalışın ki şey olmasın. Biri aşağıda biri yukarıda olmasın. Şu tarafa da yapıştırdım. Ben daha keseceğim. Çünkü bunların özellikle bu bendeki bayağı zor açılıyor şu sarı kısımları. Şimdi geldik en sinir bozucu kısma dediğim gibi. Bu sarıları tek tek açacağız. Onun için iğne kullanabilirsiniz. Ben bunu şimdi kamerada yapamam çünkü aynaya yakınlaşmam lazım. Bir de bunların gerçekten yapıştığından emin olmanız gerek. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi şurada boşluklar kaldı. Çünkü oradakileri açamadım. Ama ışık gitmeden videoyu bitirmek istiyorum. O yüzden en önemli ikinci parta geldim. Bir tane şu şekilde görebileceğiniz üzere bir makyaj fırçam var. Şimdi neden makyaj fırçam var? Çünkü tülü boyayacağız. Neyle boyayacağız? Fondöten, ama benim tercihim kapatıcı olması. Çünkü kafa derimiz daha şey ya normale göre. Biraz daha açık renk ya. Bu gerçekten çok önemli bir aşama. Bayağı bildiğiniz boyuyorsunuz. Bunu herkes de paylaşmıyor. Neden bilmiyorum neden paylaşmadıklarını. En böyle gerçekçi gösteren kısım burası. Bana soracak olursanız yani. Evet, artık peruğu takabilirim. Şurası kaşıma çok yakın oldu. Biraz geri alacağım.
Dediğim gibi burada şeyleri yerleştirdiğiniz kısım çok çok önemli, bantları. Yoksa işte kaşınıza şeye çok yakın olabilir. Şimdi şöyle önce yakından göstereyim. Şurada görebilirsiniz bantlar birazcık çıktı. Onları keseceğim ben. Şimdi o son yaptığımız boyama aşamasını tekrar yapacağız. Ben gayet beğendim şu an görünüşünü. Tabii şurada bantlar birazcık hala var. O bantları kesmem gerek. Onun dışında bence gayet doğal bir görüntüsü var şu anda. Tabii ki tek yöntem bu değil. Görebileceğiniz üzere bu bantı kesme yapıştırma yöntemi birazcık uzun sürüyor. Evet, kalıcı bir yöntem. Gün boyunca sizi gayet rahatlıkla kurtarır. Ama bir yöntemi daha var. Saç spreyiyle yapılıyor o yöntemde. Bir sonraki videoda da onu göstereceğim. Bu birazcık daha tülü nasıl keseriz, çift taraflı bantla nasıl yapıştırırız şeklinde bir video oldu. Zaten bu perukla birkaç tane daha video çekeceğim. O yüzden merak etmeyin. Bildiğim bütün yöntemleri ve şeyleri sizlere anlatacağım. Mesela şu önden kendinize bebek saçı yapmayı göstermek istiyorum. Şu şekilde sadece banta kalan bantların üstüne mesela şurada biraz var ya, olan saçı yapıştırdığım zaman bunu spreyle de yapabilirsiniz. Şu öndeki az olan saçları kendi saçlarınızdaki gibi böyle birazcık daha öne çektiğiniz zaman çok daha doğal bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Onlar için biraz daha tülden yer bırakıp o saçları da yerleştirebilirsiniz. Tabii şu an makyaj falan olmadığı için bu renk saç makyajsız çok güzel gözükmüyor. Bir de kaşlarım çok koyu kaldı. Ama ben gerçekten duruşunu çok beğendim. Bence gayet de doğal bir duruşu var. Dediğim gibi saç spreyiyle olan yöntemi de sizlere göstereceğim. Bir sonraki videoda şurada kalan fazla yere bakın. Gayet saçı şöyle yapıştırıyorum ve şöyle yakından da göstereyim görünüşünü. Fazlalık kalan bantları saçlarla doldurun arkadaşlar. Aşırı yakından baktığınızda bile bu şekilde gözüküyor. Ama dediğim gibi o fazlalık bantı kesebilirsiniz. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki peruk videosunda saç spreyiyle nasıl burayı sabitleriz bunu anlatacağım. Bu şekilde birkaç tane peruk videosu gelecek. Eğer ki bu tarz videoları görmek istiyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu peruktan sipariş vermek isterseniz Instagram'da Bavol Butik'ten DM üzerinden sipariş alıyorum. Oradan sipariş <laughs> verebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.